Kalp krizi önlemeye yardımcı en iyi meyveler, en iyi 7 meyve biliyor muydunuz? Kardiyovasküler hastalıklar dünya genelinde en fazla ölüme neden olan hastalık grubudur ve her yıl tahmini 17,9 milyon kişinin hayatını kaybetmesine sebep olmaktadır. Genellikle bireyler hipertansiyon ve yüksek kolesterol gibi altta yatan sağlık sorunlarının farkında olmadan yaşar ve bu durum ciddi sağlık olaylarıyla sonuçlanana kadar devam eder. Bu nedenle önleyici adımların erken dönemde benimsenmesi büyük önem taşır. Güzel olan şu ki doğa kalp sağlığını destekleyen, besin değeri yüksek meyveler sunarak bize potansiyel müttefikler sağlar. Günlük beslenmenize aşağıda sıralanan 7 meyveyi dahil etmek, kardiyovasküler sağlığı önemli ölçüde geliştirebilir. Öncelikle avokadoyu tanıyalım. Kalp dostu beslenme dünyasında avokado gerçek bir şampiyon olarak öne çıkar ve hem lezzetli tadı hem de kalp sağlığına olan faydalarıyla dikkat çeker. Bu kremamsı yeşil meyve sadece mutfakta bir zevk değil, aynı zamanda sinerjik şekilde çalışan besin maddeleriyle dolu bir enerji deposudur. Avokadonun sağlık üzerindeki olumlu etkilerinin temelinde, özellikle oleik asit olmak üzere bol miktarda tekli doymamış yağlar yer alır. Bu sağlıklı yağlar, kötü olarak bilinen düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterolünü azaltmada ve aynı anda iyi yüksek yoğunluklu lipoprotein kolesterol seviyesini arttırmada etkilidir. Kolesterolün bu şekilde dinamik olarak dengelenmesi, koroner kalp hastalığı riskinin azaltılmasında kilit bir role sahiptir. Kapsamlı bir çalışma, haftada en az 2 porsiyon avokado tüketen bireylerde bu meyveden hiç yemeyenlere kıyasla koroner kalp hastalığı riskinin %21 oranında azaldığını ortaya koymuştur. Sağlıklı yağların ötesinde avokado potasyum açısından zengin bir kaynaktır. Bu mineral, kan basıncının düzenlenmesinde kritik bir rol oynar. Yeterli potasyum alımı, sodyumun hipertansif etkilerine karşı koymaya yardımcı olarak optimal kan basıncı seviyelerinin korunmasını destekler. Avokado gibi potasyum açısından zengin gıdaların beslenmeye dahil edilmesi, kardiyovasküler sağlığın korunmasına yönelik stratejik bir yaklaşımdır. Avokadonun kalp sağlığına faydalarının bir diğer temel taşı ise lif içeriğidir. Yarım avokadoda yaklaşık 6 ila 7 gram lif bulunur ve bu miktar günlük lif ihtiyacının karşılanmasına büyük katkı sağlar. Diyet lifi, kolesterol seviyelerini düşürmeye, tokluk hissini arttırmaya ve sağlıklı bir sindirim sistemi desteklemeye yardımcı olur. Tüm bu faktörler kalp hastalığı riskinin azalmasına katkıda bulunur. Avokado, C ve E vitaminleri ile lutein ve zeaksantin gibi karotenoidler dahil olmak üzere antioksidanlar açısından zengindir. Bu bileşenler, kardiyovasküler hastalıkların oluşumunda rol oynayan oksidatif stres ve iltihaplanmayla mücadele eder. Avokado gibi antioksidan açısından zengin gıdaların düzenli tüketimi, vücudun savunma mekanizmalarını güçlendirerek genel kalp sağlığına katkıda bulunur. Avokadonun çok yönlülüğü, onu çeşitli öğünlere zahmetsizce dahil edilebilen bir gıda yapar.
Tam tahıllı ekmeklere sürülerek, smoothielere karıştırılarak ya da salatalara eklenerek kremsi dokusu ve hafif aroması yemeklerin hem lezzetini hem de besleyici profilini arttırır. Ayrıca avokadonun doymuş yağlar yerine kullanılması, örneğin tereyağı yerine avokado sürülmesi, kalp koruyucu etkilerini daha da pekiştirebilir. 2 Elma. Elma, hem sadelik hem de derin sağlık faydalarını bünyesinde barındıran zamansız bir sağlık sembolüdür. Bu mütevazı meyve, günde bir elma doktoru uzak tutar atasözünde övüldüğü üzere, kardiyovasküler sağlığı uyum içinde destekleyen bir besin ve bileşik senfonisi sunar. Elmanın kalp koruyucu özelliklerinin temelinde, özellikle pektin olmak üzere yüksek oranda çözünür lif içeriği yatar. Bu lif türü doğal bir düzenleyici gibi davranarak sindirim sisteminde düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterolüne bağlanır ve vücuttan atılmasını kolaylaştırır. Elmanın düzenli tüketimi LDL kolesterol seviyelerinde azalma ile ilişkilendirilmiştir ve bu da ateroskleroz ve kalp hastalığı riskini azaltır. Kapsamlı bir inceleme, her gün orta boy bir elma tüketmenin kan basıncını ve kolesterolü düşürebileceğini, sindirim sistemine fayda sağlayıp kolesterolün vücuttan uzaklaştırılmasına yardımcı olabileceğini ortaya koymuştur. Elmanın düzenli tüketimi, LDL kolesterol seviyelerindeki azalma ile ilişkilendirildiğinden ateroskleroz ve kalp hastalığı riskini azaltır. Kapsamlı bir inceleme, her gün orta boy bir elma yemenin kan basıncını, kolesterolü ve iltihabı azaltarak kalp sağlığını iyileştirdiğini ortaya koymuştur. Lifte ek olarak elmalar polifenoller açısından zengindir. Araştırmalar, elmalardaki polifenollerin LDL kolesterolünün oksidasyonunu engelleyebileceğini, bunun da damar duvarlarında plak oluşumunu önlemede kritik bir adım olduğunu göstermektedir. Özellikle elmalarda bolca bulunan bir flavonoid olan kuersetin, antiinflamatuar ve antihipertansif etkiler göstermiş, kan basıncı düzenlenmesinde yardımcı olmuştur. Elmalar aynı zamanda damar duvarlarındaki gerginliği azaltmaya yardımcı olan mütevazı miktarda potasyum içerir. Elmaları diyete dahil etmek, kalp sağlığının önemli bir yönü olan kilo yönetimine de yardımcı olabilir. Elmalardaki lif ve su içeriğinin birleşimi, tokluk hissi sağlayarak toplam kalori alımını azaltır. Yapılan araştırmalar, düzenli olarak elma tüketen bireylerin vücut kitle indeksinin daha düşük olduğunu ve bunun da kardiyovasküler hastalık riskinin azalmasıyla ilişkili olduğunu göstermiştir. Elmalar, çiğ olarak yenebileceği gibi fırında pişirilebilir ya da salata ve gevrek gibi çeşitli öğünlere kolaylıkla eklenebilir. Çıtır dokusu ve doğal tatlılığıyla hem lezzet hem de besin değerini artırır. Ayrıca elmayı badem eznesi gibi kalp dostu malzemelerle eşleştirmek ya da dilimleyip yulaf lapasına eklemek, kardiyovasküler faydalarını daha da artırabilir. 3 Meyveler. Kalp sağlığına faydalı gıdalar yelpazesinde meyveler kalp damar sağlığının güçlü destekçileri olarak öne çıkar. Bu meyveler kalorisi düşük ama temel besinler açısından oldukça zengindir.
Özellikle diyet lif, C ve K vitaminleri ile çeşitli antioksidanlar bakımından yüksektirler. Özellikle bu meyvelere canlı renklerini veren ve birçok sağlık yararı sunan antosiyaninler bakımından. Yüksek lif içeriği kolesterolü düşürmeye yardımcı olurken, C ve K vitaminleri sırasıyla damar bütünlüğünü destekler ve düzgün kan pıhtılaşmasına katkıda bulunur. Meyvelerdeki antosiyaninler güçlü antioksidanlardır ve oksidatif stresle mücadelede etkilidir. Bu bileşikler iltihabı azaltır, kan basıncını düşürür ve damar fonksiyonunu iyileştirir. Araştırmalar antosiyanin açısından zengin meyvelerin düzenli tüketiminin arter sertliğinde ve kan basıncı düzenlenmesinde kayda değer gelişmelere yol açabileceğini göstermiştir. Yüksek düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterol seviyesi kalp hastalığı için iyi bilinen bir risk faktörüdür. Meyveler, LDL kolesterolü düşürüp yüksek yoğunluklu lipoprotein kolesterolü artırarak lipid profillerini olumlu yönde etkileyebilir. Meyvelerde bulunan çözünür lifler, sindirim sisteminde kolesterole bağlanarak atılımını kolaylaştırır. Bu süreç, daha sağlıklı bir lipid profiline ve ateroskleroz riskinin azalmasına katkı sağlar. Endotel olarak adlandırılan, kalp ve kan damarlarının yüzeyini döşeyen ince zar, damar sağlığı için büyük öneme sahiptir. Bu zarın işlev bozukluğu, ateroskleroz ve diğer kardiyovasküler sorunların habercisidir. Araştırmalar, meyve tüketiminin endotel fonksiyonunu iyileştirdiğini, damar genişlemeyi ve kan akışını artırdığını göstermektedir. Bu etki büyük ölçüde meyvelerde bulunan polifenollerin damarları gevşeten ve kan basıncını düşüren bir molekül olan nitrik oksit üretimini artırmasından kaynaklanır. Meyveler çok yönlüdür ve çeşitli öğünlere kolayca eklenebilir. Smoothie olarak karıştırılabilir, kahvaltılık gevreklerin üstüne serpilebilir, salatalara ilave edilebilir veya tek başına atıştırmalık olarak tüketilebilir. Kalp sağlığından en iyi şekilde yararlanmak için haftada en az 3 porsiyon meyve tüketmeye özen gösterin. Araştırmalar, düzenli olarak meyve tüketenlerde kalp krizi riskinin anlamlı derecede azaldığını göstermektedir. 4 Kiviler. Tek bir kivi, bir yetişkinin günlük C vitamini ihtiyacının yaklaşık %71 ila %85'ini karşılar. Ayrıca önemli miktarda E vitamini, K vitamini, potasyum ve diyet lifi içerir. Her hafta bu pratiği sürdürmek, düzenli olarak meyve tüketenlerde kalp krizi riskinin anlamlı derecede azaldığını gösteren araştırmalarla paralellik gösterir. 4 kivi. Tek bir kivi, bir yetişkinin günlük C vitamini ihtiyacının yaklaşık %71 ila %85'ini karşılar ve ayrıca kayda değer miktarda E vitamini, K vitamini, potasyum ve diyet lifi içerir. Bu bileşenler birlikte çalışarak özellikle kalp sağlığıyla ilgili olanlar başta olmak üzere çeşitli vücut fonksiyonlarını destekler. Kivi tüketiminin en etkileyici faydalarından biri, kan basıncını düzenleme potansiyelidir. Oslo Üniversitesi Hastanesi'nde yapılan bir araştırmada, Günde 3 kivi yiyen katılımcıların, her gün bir elma yiyenlere kıyasla kan basınçlarında belirgin bir azalma yaşadığı görülmüştür. Bu etkinin nedeni kısmen kivide bulunan lutein adlı antioksidana bağlanmaktadır. Bu madde hipertansiyonu hafifletmeye yardımcı olabilir. Kan basıncı düzenlemesinin ötesinde kivilerin lipid profillerini iyileştirdiği gösterilmiştir. Düzenli kivi tüketimi, yüksek yoğunluklu lipoprotein kolesterol düzeylerinin artışı ve trigliseritlerin azalmasıyla ilişkilidir. Bu değişiklikler, yüksek trigliserit ve düşük HDL seviyelerinin kardiyovasküler hastalıklar için risk faktörleri olması bakımından önem taşır. Kivinin içerdiği zengin antioksidanlar, başta C ve E vitaminleri olmak üzere oksidatif stresle savaşmada kilit rol oynar. Ayrıca kivide bulunan fenoller ve karotenoidler, anti-inflamatuar etkilerini güçlendirerek genel kardiyovasküler sağlığı destekler. Kiviler ayrıca optimum kan akışı ve pıhtı ilişkili durumların önlenmesi için hayati olan trombosit aktivitesini de etkileyebilir. Araştırmalar, günde 2 ila 3 kivi tüketmenin trombosit agregasyonunu azaltabileceğini, böylelikle kolesterol seviyelerini olumsuz etkilemeden tromboz riskini düşürdüğünü göstermektedir. Kivileri günlük beslenmenize dahil etmek, kalp sağlığınızı koruyan faydalarından yararlanmanın kolay ve etkili bir yoludur. Kivileri taze olarak atıştırmalık şeklinde tüketebilir, smoothie'lere karıştırabilir veya salatalara ekleyerek ekşi ve ferahlatıcı bir tat katabilirsiniz. Bu meyvenin kendine has lezzeti ve besin profili onu birçok farklı tarife çok yönlü bir katkı haline getirir. 5. sırada armutlar. Armutlar yalnızca lezzetli ve sulu olmakla kalmaz. Aynı zamanda kalp sağlığınız için birçok faydayı da barındırır. Orta boy bir armut yaklaşık 101 kaloriye ve 27 gram karbonhidrata sahiptir. Ayrıca yaklaşık 6 gram kadar iyi bir besin lifi içerir. Armutlar, potasyum ve magnezyum gibi kalbinizin düzgün çalışmasına yardımcı olan önemli mineraller bakımından da zengindir. Armutlar, vücutta strese bağlı olarak oluşan hasarla savaşmaya yardımcı olan vitamin C ve flavonoidler gibi antioksidanlar açısından da oldukça zengindir. Armutlarda bulunan flavonoidlerden biri olan kateşin, elma ve kakaoda da bulunan bir bileşiktir. Bu kateşinler, kan damarlarınızın sağlığını iyileştirmeye ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir. Bu yüzden armut tüketmek kalbinizi desteklemenin lezzetli bir yolu olarak öne çıkar. Armutlar, vücudunuzdan LDL kolesterolü uzaklaştırmaya yardımcı olan bir tür lif içerdiğinden sağlığınız için faydalıdır. Bu özellikle önemlidir. Çünkü yüksek seviyede kötü kolesterol damarlarınızda sertleşmeye ve daralmaya yol açabilir. Ayrıca armuttaki lif, kan şekeri seviyelerinin dalgalanmasını önlemeye yardımcı olur. Bu da diyabeti olan insanlar için faydalı olabilir. Diyabet, kalp hastalığı riskini arttırabilen bir durumdur.
Armutlar, anti-inflamatuar ve antioksidan özelliklere sahip doğal bileşikler olan flavonoidler açısından zengindir. Araştırmalar, bu bileşiklerin damar sertliğini azaltabileceğini, kan basıncını düşürebileceğini ve genel damar fonksiyonunu iyileştirebileceğini göstermiştir. Özellikle armut kabuklarında bulunan quercetin adlı flavonoidin, kardiyovasküler olay riskinin azalmasıyla ilişkilendirildiği bilinmektedir. Sağlıklı bir kiloda kalmak sağlıklı bir kalp için gereklidir ve armut bu konuda yardımcı olabilir. Armutlar yüksek miktarda lif ve su içerir. Bu da tokluk hissini arttırır. Böylece daha az yemek yemenize ve daha az kalori almanıza yardımcı olabilir. Armut kabuklarında bulunan belirli bir bileşik, kalp damar hastalıkları riskinin azalmasıyla ilişkilendirilmiştir. Sağlıklı kiloyu korumak kalp sağlığı için yararlıdır ve armut bu konuda katkı sağlayabilir. Yüksek lif ve su içeriği sayesinde armutlar tokluk hissini arttırır ve daha az yemenize yardımcı olabilir. Bu, kalori alımınızı azaltmaya yardımcı olur. Armutları öğünlerinize dahil etmek kilo kaybına destek olabilir. Bu da aşırı kiloya bağlı kalp sorunlarının riskini azaltmaya yardımcı olur. Armutlar lezzetlidir ve çeşitli şekillerde yenebilir. Tek başlarına harika bir atıştırmalık olabilir ama aynı zamanda salatalara, yulaf ezmesine veya yoğurda eklenerek besin değerini artırabilirsiniz. Fırınlama veya haşlama gibi pişirme yöntemleriyle armutun doğal tatlılığı daha da ortaya çıkar ve sağlıklı bir tatlı alternatifi sunar. En fazla faydayı elde etmek için armudu kabuğuyla birlikte yemek en iyisidir. Çünkü lifin ve faydalı besinlerin büyük kısmı kabuğunda bulunur. 6. Papaya. Papaya, zengin besin içeriği sayesinde kalp sağlığı için harika bir meyvedir. Sadece küçük bir papaya günlük önerilen C vitamini miktarından fazlasını sağlar. Bu da bağışıklık sisteminizi destekler ve kan damarlarınızın sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Aynı zamanda vücudunuzdaki sodyumu dengeleyen ve tansiyonu kontrol altında tutmaya yardımcı olan bir mineral olan potasyum açısından da zengindir. Ayrıca papaya kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olan iyi miktarda lif içerir. Bu çözünür lif, kolesterolün vücudunuzdan atılmasına yardımcı olarak sorun çıkarmadan önce ondan kurtulmanızı sağlar. Bunun yanında papaya hücrelerinizi hasardan koruyan ve iltihabı azaltan beta karoten ve likopen gibi antioksidanlarla doludur. İlginç bir şekilde bazı çalışmalar fermente papaya ürünleri tüketen kişilerde vücutta hasarın bir göstergesi olan oksidatif stres belirteçlerinde kayda değer iyileşmeler olduğunu göstermiştir. Papaya ayrıca kolesterol dengesinin iyileşmesi potansiyeline de sahiptir. Fermente papaya üzerine yapılan araştırmalar, zararlı LDL kolesterolde azalma ve yararlı HDL kolesterolde artış dahil olmak üzere kolesterol seviyelerinde olumlu değişiklikler göstermiş. Bu denge, atardamarları sağlıklı tutmak ve kalp sorunlarını önlemek için anahtardır.
Elma ve portakal gibi meyveler genellikle sağlık açısından övülse de, papaya benzersiz besin kombinasyonu sayesinde öne çıkar. Her lokmada daha güçlü bir vitamin, antioksidan ve mineral dozu sunar. Bu da onu kalp dostu bir beslenme planının vazgeçilmez bir parçası yapar. Papayayı öğünlerinize dahil etmek oldukça kolaydır. İster smoothie'lere karıştırın, ister salatalara ekleyin, ister sadece taze olarak tüketin. Tropikal ve tatlı aroması sadece lezzetli değil, aynı zamanda kalbiniz için de faydalıdır. Bir dahaki sefere markete gittiğinizde bu tropikal cevheri gözden kaçırmayın. Papayanın tatlı ve sağlıklı faydalarını keşfedin, kalbiniz bu besleyici meyvenin avantajlarının tadını çıkarsın. 7. Guava. Bilim camiası, guavanın potansiyel kardiyovasküler faydalarına ilgi göstermeye başladı. Pek çok çalışma bu meyvenin kalp sağlığına olumlu etkilerini doğrulamaktadır. Araştırmalar, guavanın kan basıncını ve kolesterol seviyelerini önemli ölçüde düşürebildiğini gösteriyor ki bu iki unsur kalp hastalığı için başlıca risk faktörlerindendir. Öncü nitelikteki bir araştırmada her gün yemeklerden önce guava tüketen bireylerin kolesterol ve kan basıncı seviyelerinde belirgin bir iyileşme olduğu saptandı. Bu çalışma guava tüketiminin hem sistolik hem de diastolik kan basıncında belirgin bir düşüşe yol açtığını, genel kalp sağlığının arttığını vurguladı. Ayrıca aynı bireylerde LDL kolesterol seviyelerinde azalma, HDL seviyelerinde ise iyi düzeylerin korunması sağlandı. Elma ya da portakal ile karşılaştırıldığında guava hem çözünebilir lif hem de C vitamini bakımından daha yüksek değerlere sahiptir. Bu da kalp hastalıklarına karşı daha güçlü koruyucu etki sağlar. Ayrıca potasyum içeriği, kan basıncını düzenleme ve genel kalp sağlığını destekleme açısından, ayrıca aynı bireylerde LDL kolesterol seviyelerinde azalma, HDL seviyelerinde ise iyi düzeylerin korunması sağlandı. Elma veya portakalla karşılaştırıldığında, guava hem çözünür lif hem de C vitamini açısından daha yüksek seviyelere sahiptir ve kalp hastalığına karşı daha güçlü koruyucu faydalar sunar. Ayrıca guavadaki potasyum miktarı kalp dostu özellikleriyle bilinen muzunkine yakındır. Bu da guavayı yalnızca bir alternatif değil, diyet yoluyla kalp sağlığını geliştirmek isteyenler için üstün bir seçenek haline getirir. Guavayı günlük öğünlerinize eklemek hem lezzetli hem de sağlıklı olabilir. Taze olarak yiyebilir, bir smoothie'nin içine karıştırabilir ya da bir meyve salatasında kullanabilirsiniz. Onu tüketmenin birçok yolu var. Guava yalnızca lezzetli değil, aynı zamanda özellikle kalorisini takip edenler için sağlıklı bir tercih. Kalp krizini önlemeye yardımcı olabilecek en iyi 7 meyveye dair yolculuğumuzu tamamlarken, bu doğal harikaları günlük beslenmenize dahil etmenin yalnızca öğünlerinize harika tatlar ve renkler eklemekle ilgili olmadığı unutmayın. Asıl mesele kalp sağlığınız için güçlü bir seçim yapmak.
Ele aldığımız her meyve, kardiyovasküler sağlığı destekleyen kendine özgü besinler ve antioksidanlar sunar. Ancak asıl farkı yaratan, yalnızca bir veya iki meyveyi seçmek değil, bunların hepsini içeren çeşitli ve dengeli bir diyet oluşturmaktır. Bunu yaptığınızda sadece kalp hastalığıyla savaşmakla kalmazsınız. Aynı zamanda canlı ve daha sağlıklı bir hayatın yolunu açarsınız. Bir dahaki sefere markete gittiğinizde bu kalp dostu şampiyonlara uzanın. İyi beslenin, tutkuyla yaşayın ve kalp sağlığını her öğüne dahil edelim. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sağlık dolu günleriniz paylaştığımız meyveler kadar tatlı ve canlı olsun. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu sayede size daha fazla değerli içerik sunabiliyoruz. Aşağıya bir yorum bırakın ve düşüncelerinizi, sorularınızı veya bir sonraki hangi konuyu ele almamızı istediğinizi bizimle paylaşın. Sizden haber almak bizi mutlu ediyor. Tabii ki abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece en son sağlık ipuçlarımızı ve bilgileri kaçırmazsınız. Bilgili kalın.